Yepyeni bir konuyla tekrar beraberiz. Konumuz ikinci dereceden denklemler. Hadi başlayalım. A, B, C sabit reel sayılar A eşit değil sıfır olmak koşulu ile A x kare artı B x artı C eşittir sıfır biçimindeki denklemlere ikinci dereceden denklemler denir. Hemen bir örnekle ne demek istediğimizi açıklayalım. K artı üç x küp artı x üzeri beş artı k artı m artı dört x üzeri eksi bir artı üç x eksi altı eşittir sıfır. Denklemi dikkat, x'e bağlı ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre k çarpı m nedir demiş. İkinci dereceden bir denklem olacağına göre üçüncü dereceden bir ifadenin burada yer almaması gerekir. Ne yapacağız hocam? Üçüncü dereceden ifadeyi yok edeceğiz. Yani k artı üçü sıfıra eşitledim, yapıştırdım gittim. K buradan eksi üç çıktı. Şimdi ikinci dereceden bir denklem olabilmesi için o zaman beş artı k'nın da ikinci dereceden yani ikiye eşit olması gerekir. beş artı k'yı ikiye eşitledim. K buradan eksi üç çıktı. Zaten biz k'yı eksi üç bulmuştuk. Doğrulamış olduk. E, eksi bir diye bir kuvvetin olmaması gerekir. O halde bizim gene burayı ne yapmamız lazım? Sıfırlamamız gerekiyor. M artı dört eşittir sıfırdan m'i de eksi dört bulduk. Sorunun köküne dikkat ediyorum. Benden istenen k çarpı m'ydi. K çarpı m'de eksi üç çarpı eksi dörtten artı on iki cevabına ulaşmış olacağız.